Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Biraz hızlı bir giriş olacak ama ben en son bu oyunda ne halt dediğimi hatırlamıyordum. Galiba bir intihar timi benzeri bir şey gönderdim çünkü bunlar benim... Yok lan, bunlar bildiğim bayağı değerli çarlar abi. Muhittin'in yanına kimi vermişim? Yeni yetme okçuyu falan vermişim. Oğlum direkt karşıma boss çıktı lan. Ben bunlarla sadece para ve item kasıp çıkacaktım. Bak doğru düzgün meşalem falan da yok zaten. Yani %90'lık gezmem gereken bir yerde direkt karşıma boss çıktı abi. Hayırlısı bakalım. Vallahi boss'un özelliğini falan da bilmiyorum. O yüzden direkt kapışacağız bununla. Darkest Dungeon hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Yani YouTube'da sık karşılaşabileceğiniz bir oyun değil. Yani videosunu çeken fazla yok. Yani birkaç tane böyle seri olarak devam eden insan var ama ona rağmen fazla ilginizi çekmiyor galiba. Bu biraz üzücü. İzleyen tayfa destek olursa çok çok sevinirim abi. Şimdi köpekle saldırtacağım ki bu herife kanamaya karşı dirençsiz kanka. %20 kanama rezisti var. Yani yüksek ihtimalle kanayacak. Bunu kanata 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 keseceğiz abi. Valentina ne yapabilir? Yo, Açelya'ymış. Ulan yeni yeni elemanlar almışım gruba. Bak hiç birinde de trinket falan yok böyle. İnşallah kesebilirler ya. Hacı sen stun yiyor musun? %50 ihtimalle yiyor. Marklasam ne olur abi? Defansı %10 düşer. Zaten doğru düzgün defansı yok. Geçir kafaya ya. Siz mislemezseniz bu herif dodge'layamıyor abi. Bizim okçu etkisiz kaldı. Tamam o zaman öndeki, geridekini bandajlayamıyor musun? Abi ciddi misin ya? Sen bir tur geri çık o zaman. Sen ne yapacaksın kardeş? Adam mı spamlayacaksın? Ne yapıyor abi bu? Haydi! Adam spamlayıp duruyor. Çok güzel, çok güzel. Hel basma, ağzına sıçarım. Ay hel basmadı. Sağ ol. Sağ ol kanka, teşekkür ettim. Şimdi bunu ısırtmaya kalksam bile ısıramayacak. En güzeli şu öndekiler vurmadan öndekilerin icabına bakmak. Bu benim en çok nefret ettiğim bosslardan biri. Muhtemelen de kaybedeceğiz abi. Grup mındar olacak yani. Güzel, birini stunlamayı başardık. Judgment'la çak baba. Hadi lan, büyünün önüne de mi atlıyorsun? Büyünün önüne nasıl atlıyorsun? Atlayamazsın ki büyünün önüne. Abi şöyle alan çakayım bari ya. Ya ben söyleyeyim, muhtemel babalara geldik ya. Vallahi muhtemel babalara geldik abi. Ne yapıyorsun kardeş? Adam spamladığın yetmiyor mu aç köpek? Sal da oyunumuzu oynayak ya. Kanka senin neye karşı? Oo, kritik ve ac vurması az. Bu da stun'a karşı biraz dirençli. Tamam. Şu öndekini aradan çıkartalım bir. Arkadakinin buff'ı düşük zaten. Vursa da az damage vurur ki vuramadı gerizekalı. Güzel. Ha onu koru ya. Ne yapacaksın arkadaki ana Necromancer'ı koruyup ne yapacaksın?
Hay senin hayaletine sıçam. Bandajım var, neyse hallederiz bir şekilde ya. Kurt ısırt oğlum. Isır. Ne kadar? 2 damage yiyor. Güzel güzel. Bir şekilde icabına bakacağız. Hayat enerjisini mi emdi kızın? Ay hatunu markladı beyler. Hatunu markladı. Hocam vur şuna. Direkt buna çalışmamız lazım abi. Şu öndekiler şey yani göstermelik. 4 kanama mı vurdun? E kardeş öldüreydin. Şunu stunlayamıyor musun ya? Çak baba ağzına şimşeği. <clears throat> Bro kes şunu çıkar aradan. Güzel. En azından vuracak 2 hayalet kalsın. Şu da bir tur yanaşsın. 14 mü? Teslim edeyim çarı. Çarı teslim edeyim kanka. Teslim edeyim. Müsait bir köşeye geçsin çar. Siz de işinizi görün ya. Maksat işiniz görülsün anasını satayım. Bu ne? Hocam 14 kritik nasıl vurdun? Hayır sen nasıl vurdun değil. O nasıl yedi? Abi köpek gibi savaşıyor bunlar. Ha bir de Mark'la ağzımıza sıçın zaten bizim burada. Kanka bandajım var. Dert etme. Şu kızı nasıl kurtaracaksak artık bilmiyorum. Hacı şunun kafaya vur bak, şunun vuramaması lazım. Ayı gibi girişiyor hayvan oğlu hayvanın oğlu ya. Ayı gibi giriyor, hayvan gibi şey yapıyor. Ha, bir mi vurdun? Bir mi vurdun? Gerçekten bir mi vurdun kardeş? Ha bu da stres verecek. Güzelmiş kanka. Abi 1-2 falan vuruyorlar adamlar ya. Ha onu guardla, onu guardla iyidir abi. Onu guardla, biz şu arkadakini keseceğiz çünkü işimiz arkadakiyle. Abi bu boss'tan nefret ediyorum. Bu boss'tan iğreniyorum. Ben bu boss'un olduğu zindana hangi akla hizmeten girmişim acaba ya? 2 kanama veriyor bir de. Bu tur saldıramayacak en azından. Adam çağırma, adam çağırma, adam çağırma. Allah'ın belası adam çağırma. Abi bir tane daha vurdu. Bunlar köpek gibi çalışacak bize. Bunlar köpek gibi çalışacak baba. İndirebilir misin kardeş bunu aşağı? İndiremezsin ki. Hacı şu arkadakini indirdik indirdik. İndiremedik, boku yedik yani burada. Oho. Valentina Açelya kanayıp duruyor. Valentina nereden çıktı? Hacı ne yaptın lan? Abi kazara gittim. Boş adama hel attım. Allah'tan boş adam da çalışmayı başardı yani. Sağ ol, sağ ol. Arkadaki ölecek yalnız. Ne yapacaksın kanka? Ha, kendini koruttu zorla. Anladım. Bunlar kanama yemez ki oğlum. Bunlar ruh. Ruh kanama yiyip ne yapacak? 1-2 damage ne ya? 1 ila 2 damage ne abi yani? Şu herife vuramıyor bile. Kardeş bu boss bize niye geldi ya? Biz ne yaptık? Nasıl bir halt dedik bu boss bize geldi? Anam saldırıyı da kaçırdım. Çok güzel. Blade'i de yedi.
Ne bok yiyeceğiz? Açelya ölür bu gidişle. Abi ben böyle boş bir gruba niye boss'a götürdüm ya böyle boş bir grubu? Ulan bu grup kesemez ki. Bu grubun kendine hayrı yok ki. Aha! 11 vurdu. Kaç kanıyor? 2 kanıyor 5 tur boyunca. Tamam. Salağa bir tane şey isabet etsin ölecek. Hayaletlerini kesmeye uğraşmayacağım abi. Eyvah, bu cam basıyor. Cam basamadan indirmemiz lazım. Çok şükür. Maalesef Necromancer ölünce hayaletler ölmüyor abi. Kardeş Hüseyin ne yaptın? Hüseyin bizi bitirdin be Hüseyin. Ben şu an ölüm timiyle girmişim abi. Ölüm kadrosuyla belki kazanırız umuduyla mı girdim ben ya? Abi sadece 6 tane yemek almışım. Kesinlikle ölüm kadrosuyla girmişim ben. Kardeş şunu yok et bari, millete can basmasın. Hayır bir şey değil. Tur uzarsa arkadaki canlanır. İyice beter oluruz. Tamam öldü o, öldü o. Şu ikisi kaldı bir tek. İkisi kaldı hallederiz. İkisi kaldı hallederiz. Abi Açelya'yı öldürecekler galiba ya. Hayde. Hayde. Bu kız ölür. Dayı ben sana diyeyim, bu kız ölür. Bir daha şey yaparsa ölür yani. Abi bu Allah'ın belası nasıl bir çarmış ya? Ölmek bilmiyor. Şimdi kendi damage yemiyor zaten. Ötekine de vurdurtmuyor. Biz I need bandaj, I need anan. I need anan kardeş. Yok. Bandaj yok anasını satayım. Ne yapayım? Şu healer'ı onarsın bari. Abi köpek de çalışamıyor ki herife. Aha kanama yedi hayret. Abi öldü. Öldü. Arkadaki de öldü. Ya şu hayaletin vurduğu ölüyor zaten. Vurduğu ölüyor. Eli ağır anasını satayım ya. Baba çarp bir şuna. Kurtulduk. Şu salak tek kaldı. Artık koruman da yok kanka. Ananı belleyeceğiz yani. Hadi. Kanka halledersin. Ne demek öndekine sıkamıyorum. O zaman şu arkadaşa bir can bas abi. İndir. Vallahi Muhittin'i feda ediyoruz da direkt Muhittin iş yapıyor abi. Oo 2,5 gold. Ağladım ama değdi. Kaçalım mı lan? Bu grubu feda ederiz oğlum komple. Kaçalım mı? Ne kadar altın oldu? Bak. Hesapla. 2500 buradan. 2000 buradan 4500. 250 buradan. 250 buradan. Kardeş biraz daha devam o zaman ya. İnşallah şurası temizdir de bir kamp kurabiliriz. Baba kamp kur. Abi herkesin EP'sini %10 arttır. Şimdi.
Güzel. Güzel. Şeyi kurtardık. Açelya'yı kurtardık. Scouting 4 battles. %50 daha fazla scouting. Dur. %15 stres. 4 tur boyunca, 4 savaş turu boyunca vuruşumuz ve kritiğimiz artıyor. Artsın. Kanka bandajla ve blading etkisini dindir. Stres falan azaltıyor. Ne yapıyor? 10 ac 10 dodge kazanıyor. Kime kazandıralım 10 ac 10 dodge'u? Önce şunun bir kanamasını durdur. Sonra 10 ac 10 dodge'u buna kazandır abi. Bu herifi köpek gibi buffladık. Artık bir iş yaparsa bu herif yapar. Gece baskın yemeden uyuyabilirsek ne ala. Süper. Süper abi. Süper. Şu zindanı başarıyla tamamlayıp şu adamları satmak zorunda kalmazsam eğer çok güzel. Aha, meşale falan veriyor. Oyun yaşamamızı istiyor baba. Oyun yaşamamızı istiyor, ben size söyleyeyim. Baya baya oyun yaşayalım diye çalışıyor şu anda. Ve köpek gibi de kasıyor. Arkada bir şey yok anasını satayım. Normalde güzel oynatıyor da kayıt açınca bir yamışıyor. Ha bir scout'la. Bir scout'la kanka. Ne var? İleride fight var abi. Oho, bizim daha çok yolumuz var ya. Canlar manlar little. Baba yemek yok yani. Yemek desen yemek yok. Şu çantadan güzel bir yemek çıkarsa ne ala. Çıkmazsa ayvayı yedik. Ha, 500 gold. Bu adamları feda etmemiz gerekecek çok büyük ihtimalle ya. Ölürlerse zaten tüm loot gidiyor. Ölmemeleri lazım. Bir kere ölüm olayını kafadan çıkarsınlar. Kanka o kadar buff'ım var. Şu öndekini yarıyorsun abi. Hah, 11. Helal. Güzel. İti saldır. Güzel abi. Güzel. Direkt aradan çıkardı. Direkt aradan çıkardı. Baba 4-9 arkaya dal. Bu arada bir saniye, benim arkada bir Wikipedia sayfası açmam lazım. Çünkü şu mezarlığın neyle açıldığını bilmiyorum. Kuvvetle muhtemel kürek. Hocam şunu stunla bari ya. Güzel. Herkesin moraller arttı. Stunladığımız için vuramadı. Neyse şu savaşı atlatalım da. Abi ya oyunu yarıda almışım gibi düşünün. Yani şu an pek bir şeye hakim değilim. Sadece elimdekileri en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Kardeş ölmezsin radyasyondan ya. Şu arkadakini stunla şimdi. Ha, çok güzel, bir boku beceremedin. Aferin sana. 11 geçirdi. Helal. Helal koçuma. Hüseyin'de iş var gibi ya. Hüseyin'i böyle ilk feda edilecek adamlar listesine koymuşum ama Hüseyin'de iş var gibi. Yine Blight yemesinler. Yine Blight yedi aptal.
Çok güzel öldü. Oğlum ben bu ekibi satacağım büyük ihtimalle ya. Kardeş ölür müsün artık? Tamam, kendiliğinden ölecek o öteki tur. Sen bu tur kendine can bas. Parti heli de yok. Ben bunun parti helini hangi akla hizmeten açmadım acaba ya? Markladı. Sıkıntı yok. Diğeri ölecek zaten yani. Marklasa da problem değil. Şu öndekini kır. Bir tur yanımıza gelsin. Rahat vuralım. Kanka sakin ol. Yanındakini, derendekini bir şey yap abi. Yanındakini, derendekini bir onar. Tamam, şu vuramadan bir stunlayabilirsem eğer. Ha, vur baba kafasına. Bak burada kendi canımızı dolduracağız abi. Bu stunlıyken bu fırsatı değerlendirip kendi canımızı doldurtacağız. Ya, birazcık damage yiyebilir. Öleceğini zannetmiyorum zaten. Tamam. Gelecek tur ölüme hazır abi. Kendine can basamıyor musun? %40 daha fazla heal alıyor. Bakalım. 5. Hiçbir şey değişmedi kanka. Gelecek tur mecbur öldüreceğim galiba. Ulan ne şey yemiş arkadaş. Ne şey yemiş ya. Oo, iyi bastın. Hacı dur, sen öldürme. Sen bir köpeğine sarıl, kendi canını doldur. Kim kaldı kanka geriye sen? Vur, vur indir. Öldür gitsin. Güzel. Meşale falan geliyor ama hala açız ve ben şunun nasıl açıldığını bilmiyorum abi. Hemen onu açmam lazım. Wikipedia sayfasına ulaşabilirsem eğer o mezarlık kılıklı şeyin nasıl açıldığını öğrenmem gerekiyor. Ya ben hakikaten niye bir intihar timiyle boss'a girmişim ki abi? Vallahi hiçbir fikrim yok ya. İntihar timiyle boss'a niye gireyim ben? Hatırlamıyorum gerçekten. Yarı mezarlık neyle açılıyor? Bomboş elinle açıyorsun abi. Ne veriyor karşılığında? %8.2 ihtimalle 2 tane pozitif özellik veriyor. %50 ihtimalle de 2 tane altın ya da loot veriyor. %33'te boş çıkıyor. Peki. Benim burada güzel özellik kazandırmak istediğim var mı? Açelya. Açelya bir boka yaramaz. Avcı. Avcı da bir boka yaramaz. Buradan çıksa çıksa Hüseyin sağ çıksın diye uğraşırım abi. Bu yüzden Hüseyin'e tıklıyorum. Hadi bakalım ne verdi? Loot verdi ona da. Hüseyin'e de pozitif özellik vermedi. Peki. İlerlet bakalım dostum. Tamam. Bir loot, bir tuzak var. Ulan var ya, şu görevi tamamlayıp gidersem 10 numara be. Yemek ver hacı. Yemek ver. Yemek lazım bak. Bak hörp mörp değil. Yemek lazım. Adamlar aç kalacak kardeş. Tuzağı kim çözebilir? %50, %50, %90, %90. Sana güveniyorum. Güvenimi boşa çıkarmadığın için teşekkür ederim dostum.
Biraz bir scout yapsaydın keşke. 2-3 oda daha kaldı lan. 2 oda daha yaşayın ya. 2 oda daha acıkmadan yaşayın. Hadi kanka yemek ver. Oğlum yemek ver, yemek yemek. Para lazım değil. Tamam, börtü böcek börtü. Allah belanızı versin değil mi? Nasıl bir sürpriz yapmak bu ya? Ya niye Priest'i en öne alıyorsun abi? Manyak mısın? En çok işe yarayan elemanı en arkaya. Bir bok vuramayan Priest'i öne. Çok güzel. Çok güzel anasını satayım. Çok güzel abi. En azından Muhittin iyi iş yapıyor da kurtuluyoruz ya. Güzel. Birisi vursun lütfen. Abi harbiden Muhittin'in köpek temizledi hepsini ya. Isıra ısıra. Bir daha yer değiştirmeyin, ağzınıza tükürürüm ha. Şaşırtmışlarmışmışmışmış. Düşmandan çok ben şaşırdım anasını satayım. Evet, güzel. İki tane stres veren var. İyi lan, fazla damage veren yok. Damage verenleri kes. Stres yesinler abi. Stres benim umurumda değil ki. Bu çarları ben feda etmeyi göze almışım oğlum. Stres umurumda değil. Ama meşale yiyorsun kanka. Meşale yersen sıkıntı. Stunlarsın bunu. Süper. Meşale yemesin babacım. Meşale mi yemesin. Ver ver, stres ver. Stres önemli değil. Bol keseden ver. Abi nasıl indiremezsin ya? Avcı. Mıhla. Güzel baba. Güzel baba. Helalim var. Stres yesinler abi. Stres umurumda değil ya. Ne tedavi ettirmeye uğraşırım ne başka bir şeye uğraşırım. Güzel. Avcı bir boka yaramayacak birkaç tur. Öndekine cam basıp durur. İki tane healer var gibi kapışırız ya. 8. Nice. Kanama da yedi. Gayet güzel. Vur Judgment'ı kafasına. Güzel baba. Güzel. Hiçbir boka yaramıyor şu an. Harikasın avcı. Bu bir tur daha yakınımıza gelmiş oldu. Aa, stres vermeden stunlatabilirim ha. Vallahi yedi stun'ı. Gayet iyi. Vur kafaya. 6. Stun resist önemli değil. Sık baba oku. İntihar timi bu ha. Bildiğin intihar timi abi. Ve intihar timi çok güzel iş yaptı hocam. Abi inanılmaz güzel iş yaptılar ya. Kanka şu köpeğin maması neye yarayacak ya? Allah Allah. Tamam, ilerisi de boş. Acıkırlarsa bir canlara gidecek, o sıkıntı. Bomboş yardır abi. Ne demek boş ya Muhittin, yapma. Sende şey var mıydı Muhittin? Aa, Muhittin'de her bok var abi. Muhittin'de ne bok ararsan var zaten ya.
Abi son yer. Bak meşalem yok. Lütfen savaş çıkmasın. Oh be. Ulan harbi harbi kurtardık çarları ha. Harbi harbi kurtardık çarları. Ve ben size şunu söyleyeyim. Eğer intihar timi yollayacak kadar kötü duruma düştüysek demek ki ben oyuna biraz uzak kaldım. Bu demektir ki abi bizim base'de durumlar iyi değil. Hatta durum o kadar kötü ki boss'a intihar timi yollamışım abi. Ne için? Oo, Torch %75'in üzerindeyken ki biz genelde hep %75'in üzerinde tutuyoruz. %15 daha az stres alıyor. Mükemmel. Abi köpek gibi loot yaptık ya. Yine kötü özellik geldi tahminimce. Muhittin. Hayret. Hüseyin. Abi Hüseyin Blight Resist falan almış. Açelya umurumda bile değil ya. Abi Hüseyin'i kurtarmayı deneyeceğim ya. Hüseyin kurtulmaya hak ediyor bence yani. Hüseyin harbiden güçlü çar çıktı ya. Helal lan sana Hüseyin. Adam harbiden güçlü çar çıktı abi. Harbiden güçlü çar çıktı yani. Cabbar babalara gelmiş. Cabbar'ı nasıl tedavi ettireceğiz? Ulan Cabbar sen de çok güçlü vuruyorsun. Çok iyisin de. Sıkıntım var be abi. Sıkıntım var ya. Materyal çalma hastalığı falan. Sen bu barda bir yudum iç. Tamam mı? Biraz dinlen. Ben şu ekibi bir bozdurayım abi. Şu ekibi bir atayım. Ulan helal olsun be Hüseyin'e ya. Vallahi adam taşıdı ya. Hüseyin'in seviyesi 3 şu anda. Şu Maria'nın aşağısına gelecek Hüseyin abi. Hüseyin'in seviyesi 3. Şu güzel özelliklere falan bak ya. Hüseyin harbiden taşıdı yani. Yok, Isabella daha iyi abi. Isabella daha iyi. Hüseyin. Abi sen bir şu sanatoryuma girsene. Sen şu sanatoryuma gir bir. Slow refleksinden kurtul. Ulan adama 4000 altın bayacağız ya. Kurtul lan. Kurtul anasını satayım. Hüseyin güçlü çar oğlum, adam yaşamayı hak etti ya. Böyle dişiyle tırnağıyla kazıya kazıya yaşadı ya. Şimdi bak gelecek tur çok güzel savaşlara çıkılır abi. Çok güzel savaşlara çıkılır gelecek tur. Bir ton da eşyamız, vırtımız, zırtımız var. Şeyma ne ara 4. seviye olmuş ya? Sen ne yaptın? Oo. Tamam bir saniye, o hastalığı kaldırırız abi. O hastalığı kaldırırız. Bende mükemmelliyet var baba. Ben en çok kullandığım çarlarda hastalık istemiyorum abi. Ne halta yarıyordu bilmiyorum ama. Bak muhafız da. Muhafız tonunda sadece ben diyor içki kullanmam diyor. Baba muhafız içki kullanmasın zaten. Muhafızın içki kullanıp kullanmaması bizi alakadar etmez ki. Bizi baymaz.
Bir eşyaları verdik mi onu kontrol edelim. Valentina'nın niye eşyaları artılamamışız abi? Gel baba demirciye. Valentina'nın da eşyaları artıla. Başka eşyaları artılanmayan kim var? Muhafızın eşyaları artılayamıyoruz çünkü muhafız artılayabiliyoruz. Artıla kanka, muhafız köpek gibi çar ya. Osman'ın da silahları artılayalım abi. De bize bayağı bir para girecek ya. Oğlum ben bu silahları da artıladıktan sonra çok az param kalacak lan. Neyse hallederiz ya, hallederiz. Para dediğin nedir ki, elinin kiri. Elinin kiri de para olmadan da ilerlemiyor bu seri. Neyse. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.